Mutlaka yatırılarak tedaviler yapılıyor. Çünkü çok ağır tedaviler ve hastanın hastanede yatırılarak, gözetim altında tutularak yapılması gerekiyor. Çünkü verilen kemoterapik ajanlar kemik iliğindeki kötü hücreleri, yani lösemik hücreleri temizlediği gibi bize gerekli olan, pıhtılaşma için gerekli olan trombositleri, kırmızı kan hücrelerimizi ve mikroplara karşı savaşan nötrofil dediğimiz savunma hücrelerini de ortadan kaldırıyor. Dolayısıyla hasta tamamen savunmasız olduğu için özel bir odada, tek kişilik odada ziyaretçi yasağı alarak yatmak zorunda. Biz hastamıza iki ajanlı bir kemoterapik, AML için söylüyorum, bir kemoterapi protokolü uyguluyoruz. Arkasından da bir kan sayımı düşüklüğü oluyor. Hastayı eve yollamıyoruz, gözetim altında tutuyoruz ki ateş olduğunda antibiyotik verelim, kan düşüklüğü olduğunda gerekli kan preparatlarını ona takviye edelim diye. Yaklaşık olarak bu 3 ila 4 haftalık bir süreçtir. Orada da biz hastaya 3-4 hafta sonra kan sayımı açılınca, yani kan değerleri tekrar yükselince, kemik iliği tekrar çalışmaya başlayınca biz tedaviye başarı sağladık mı sağlamadık mı tekrar kemik iliği biyopsisi yapıyoruz. Ve oradaki sonuca göre biz evet bu verdiğimiz tedavi, yani primer ilk indüksiyon tedavisinde başarılı olduysak sağlamlaştırma tedavisiyle devam ediyoruz.